Y K S sınavına son iki ay gibi bir süre kaldı ve bu dönem gerçekten altın değerinde. Hem zihinsel olarak güçlü kalmak hem de kalan süreyi iyi yönetmek açısından doğru hamleler yapmak çok önemli. Motivasyonun dalgalanması çok normal ama artık çalışmaya başlamalıyım demek yerine bu maratonun son düzlüğündeyim demek zamanı. Peki sınava iki ay gibi bir süre kalmışken neler yapabiliriz? Birincisi, öncelikle hedefini gözün önünden ayırma. Neden bu sınava giriyorsun? Hangi bölümü, hangi hayatı istiyorsun? Sabahları uyandığında bunları hatırlamak seni harekete geçirir. Ayrıca odana hedefinle ilgili bir yazı ya da bir görsel asabilirsin. İkincisi, eksikliklerini netleştir ve üzerine git. Artık yeni konu öğrenmeliyimden çok eksikliklerimi tamamlamalıyım demelisin. Konuları bitirmeliyim baskısından ziyade bildiklerini netleştirmelisin. Üçüncüsü, her gün deneme ve analiz. Deneme çözmek kadar yanlışlarını analiz etmek de çok önemli. Ve bu yanlışlarını yazarak çözersen unutmazsın. Dördüncüsü, zaman yönetimini iyi ayarla. Günlük plan yapmadan masaya oturma. Sabahları uyandığında gün içerisinde neler çözeceğin belli olsun. Beşincisi, mental sağlığını koruyacak molalar ver. Her bir, bir buçuk saatte on on beş dakikalık molalar ver. Ama tabii ki de bu mola telefon molası değil. Nefes egzersizleri, kısa yürüyüşler sana çok iyi gelecektir. Ayrıca uyku saatini sınav saatine göre ayarla. Her akşam en geç on bir on bir buçukta uyumaya çalış. Altıncısı ve en önemlisi, kendine inan. Yapamıyorum değil, daha iyisini yapabilirim de. Ve unutma, şu anki rakibin başkası değil, dünkü halin. Ve şunu da unutma, bu sınav bir kader değil, gerçekten bir fırsat. Ama senin hayatının tek belirleyicisi değil. Elinden gelenin en iyisini yaparsan emin ol başaracaksın.